Diliyorum. Ee, gerçekten su uyuyor, düşman bile uyuyor ama piyasalar uyumuyor. Önceden beş gün yirmi dört saat olan piyasa artık yedi gün yirmi dört saate çıktı. Ee, Bitcoin çok ciddi bir düşüş gerçekleştirdi. Bugün işte Çin'deki mininglerin elektrikleri kesilmiş, Amerika'da bazı e, banka regülasyonları geliyormuş falan filan haberleriyle. E, tabii bu tarz temel haberler önemli ama teknik olarak da bence çok sağlıklı bir düzeltme yaptı. E, elli günlük ortalama kritik. elli altı bin üç yüz görüyorum ben Binance fiyatında. elli altı bin seviyesi diyebiliriz buna. Yani elli altı bin üzerinde kapatması durumunda güçlü bir e, alış gelecektir diye düşünüyorum. elli günlük ortalamanın altına kapatırsa da, ki ben bu ihtimali de oldukça yüksek görüyorum. E, şöyle bir elli bin seviyesine doğru düzeltmesine devam edebilir diye düşünüyorum. Şöyle bir e, ikili dip, yani gerçi yükselme formasyonunda ikili dip olmaz ama e, ikinci defa şu elli bin seviyesini test edebilir diye düşünüyorum. yüz günlük ortalamanın üzerinde. Asıl benim e, dikkat çekmek istediğim nokta Bitcoin'den de bağımsız çok daha mega bir hareket geliyor. S and P beş yüz tarafında ve Dow Jones tarafında. Şöyle bakacak olursak bir Biden paketi var. E, bir nokta dokuz trilyon dolarlık destek paketi verilmişti. Şimdi üç trilyon dolarlık yeni bir paketten bahsediliyor. Yalnız bu paketin önceki paketlerden bir farkı olacak. Yani çok önemli bir nokta var burada. Ee, önceki paketler stimulus paketiydi. Yani direkt devlet insanların cebine işte işsizlik maaşlarıyla olsun ya da çeşitli çeklerle olsun, e, destek sağlıyordu ekonomiyi canlandırmak için. Şimdiki paket altyapı paketi. Altyapı yatırımlarını desteklemek için oluşturulacak bir paket. Ve bu paket tabii ekonomiye bir can verecek muhakkak. Lakin e, finansmanı nasıl yapılacak sorusuna geldiğimizde burası kritik. Finansmanı vergilerle yapılacak. Ve vergilerin en önemli kısmı da büyük bir bölümü de vergilerin büyük bir bölümü de capital gain tax, yani e, his, varlık satışlarından gelen, özellikle hisse senedi satışlarından gelen, e, gelirlerin vergilendirilmesi olacak. Benim şahsi kanaatim ki zaten borsada, yani S and P beş yüzde, Dow Jones'ta hepsi gerçekten çok yüksek seviyelerde. E, hem bu yüksek seviyenin düzeltmesi için bir bahane olacağına inanıyorum. Tabii nereye kadar gelir bu düzeltme onu şu an kestiremiyorum ama, e, çok ciddi bir yükseliş vardı. Yani R S I zaten çok ciddi bir yüksek seviyeye geldi. Ee, en azından şöyle bir elli günlük seviyeye doğru çekilebilir diye düşünüyorum bu paketin konuşulmasıyla beraber. Tabii paketin geçip geçmeyeceği de muamma ama, e, yine bir S and P beş yüzde bir düşüş trendi, yani düzeltme daha doğrusu bekliyorum. E, Bu bizi nasıl etkiler? Türk borsaları nasıl etkiler? Onu da kestirmek güç. Ee, yani tabii Türkiye borsası zaten biraz daha farklı, biraz daha ayrışıyor ama gelişmekte olan ülkeler borsalarına benim şahsi kanaatim olumlu etkileyeceği yönünde. E çünkü hem bu altyapı paketinden doğan çeşitli harcamaların e, özellikle aramalları Amerika'ya ithal olduğu için, onun dışında yine buradan çıkabilecek bir miktar paranın gelişmekte olan ülkelere gidebilme ihtimali olduğundan dolayı e, gelişmekte olan ülkeler piyasalarına biraz olsun e, hareket gelebileceğine inanıyorum. E, Türk borsası da buradan nasibini alır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi tabii Türk borsasının kendine özgü bazı dinamikleri, bazı problemleri var. E, onlardan dolayı ne kadar etkiler çok da kestirmek kolay değil. Ama şöyle baktığımızda geçtiğimiz haftada BIST yüze son bir kere daha bakmıştık. BIST yüzde ciddi bir dipten dönüş emaresi görüyorum. bin dört yüz elli seviyesi kırılırsa da yukarı yönlü hareketin devam edeceğine inanıyorum. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. İyi haftalar olsun. Bol kazançlar olsun.